Sadisen 10. sözün ikinci işaretinde işaret edildiği gibi uluhiyet mukteza hikmet olarak tezahür etmesine mukabil en azami bir derecede Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam dinindeki azami ubudiyetiyle en parlak bir derecede göstermiştir. Hem Halık alemin nihayet kemaldeki cemalini bir vasıtayla göstermek mukteza hikmet ve hakikat olarak istemesine mukabil en güzel bir surette gösterici ve tarif edici bilbedaha o zattır. Hem sani alemin nihayet cemalde olan kemal sanatı üzerine enzarı dikkati celbetmek, teşhir etmek istemesine mukabil en yüksek bir seda ile dellallık eden yine bilmüşahede o zattır. Hem bütün alemlerin Rabbi kesret tabakatında vahdaniyetini ilan etmek istemesine mukabil tevhidin en azami bir derecede bütün meratibi tevhidi ilan eden yine bizzarure o zattır. Hem sahibi alemin nihayet derecede asarındaki cemalin işaretiyle nihayetsiz hüsnü zatisini ve cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini aynelerde muktezayı hakikat ve hikmet olarak görmek ve göstermek istemesine mukabil en şaşalı bir surette aynedarlık eden ve gösteren ve sevip ve başkasına sevdiren yine bilbedahe o zattır. Hem şu sarayı alemin sani gayet harika mucizeleriyle ve gayet kıymetdar cevahirleriyle dolu hazine-i gaybiyelerini ishar ve teşhir istemesi ve onlarla kemalatını tarif etmek ve bildirmek istemesine mukabil en azami bir surette teşhir edici ve tavsif edici ve tarif edici yine bilbedahe o zattır. Hem şu kainatın sani, şu kainatı envai acayip ve zinetlerle süslendirmek suretinde yapması ve zişuur mahlukatını seyir ve tenezzüh ve ibret ve tefekkür için ona ithal etmesi ve mukteza hikmet olarak onlara o asar ve sanayinin manalarını, kıymetlerini ehli temaşa ve tefekküre bildirmek istemesine mukabil en azami bir surette cin ve inse, belki ruhanilere ve melaikelere de Kur'an-ı Hakim vasıtasıyla rehberlik eden yine bilbedahe o zattır. Hem şu kainatın hakimi hakimi, şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gayeyi tazammun eden tılsım-ı muğlakını ve mevcudatın nereden nereye ve ne oldukları olan şu üç sual-i müşkülün muammasını bir elçi vasıtasıyla umum zişurlara açtırmak istemesine mukabil en vazıh bir surette ve en azami bir derecede hakaik-i Kur'aniye vasıtasıyla o tılsımı açan ve o muammayı halk eden yine bilbedahe o zattır. Hem şu alemin sani Zülcelali bütün güzel masnuatıyla kendini zişur olanlara tanıttırmak ve kıymetli nimetlerle kendini onlara sevdirmesi bizzarure onun mukabilinde zişûr olanlara marziyatı ve arzu-i ilahiyelerini bir elçi vasıtasıyla bildirmesini istemesine mukabil en âlâ ve ekmel bir surette Kur'an vasıtasıyla o marziyat ve arzuları beyan eden ve getiren yine bilbedahe o zattır. Hem Rabbül Alemin meyve-i alem olan insana alemi içine alacak bir vüs'ati istidat verdiğinden ve bir ubudiyeti külliye müheyya ettiğinden ve hissiyatça kesrete ve dünyaya müptela olduğundan bir rehber vasıtasıyla yüzlerini kesretten vahdete, faniden bakiye çevirmek istemesine mukabil en azami bir derecede, en eblağ bir surette Kur'an vasıtasıyla en ahsen bir tarzda rehberlik eden ve risaletin vazifesini en ekmel bir tarzda ifade eden yine bilbedahe o zattır. İşte mevcudatın en eşrefi olan zihayat ve zihayat içinde en eşref olan zişuur ve zişuur içinde en eşref olan hakiki insan ve hakiki insan içinde geçmiş vazaifi en azami bir derecede, en ekmel bir surette ifa eden zat elbette o miracı azim ile Kab-ı Kavseyn'e çıkacak, saadet-i ebediye kapısını çalacak, hazine-i rahmetini açacak, imanın hakaiki gaybiyesini görecek, yine o olacaktır.